Ülkemizde 2004'ten günümüze otomobillerde yakıt tercihleri nasıl değişti? 2004 yılında turbo dizel araçların yaygın olmaması nedeniyle pazarın %75'ini benzinli araçlar domine ediyordu. LPG'ye ise güven tam değildi ve %15'i LPG kitine sahipti. LPG'li ve dizel araçlar hızla artmaya başladı. 2010 yılına geldiğimizde LPG'li araçlar benzinli araçları geçti. 2011 yılında LPG'li araçlar toplam araç sayısının %40'ını oluşturuyordu. Dizel araçlar 2014 yılında %30 payla benzinli araçları geçti. 2014 yılından sonra LPG'li araç payı da benzinli gibi düşmeye başladı. 2019 yılına gelindiğinde listenin başında artık dizel araçlar vardı. Ancak 2019 sonrası Avrupa geneli dizel üretiminin düşmesiyle birlikte Türkiye'de de dizelin payı küçülmeye, benzinlinin payı artmaya başladı. 1.0 turbo benzinli araçlar ve hibrit araçlar sayesinde dizel gibi LPG'nin de payı gittikçe düşüyor. Güncel durumda hibrit ve elektrikli payı %3. Siz hangi yakıtı tercih edersiniz? Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.